Bakayım niye olmuyor? Herkese se selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ananı sikim kapatmadım. Ee, yine Minecraft atıyorum. Neden Minecraft'ı seven insanım ben? Aç lan şurayı. Kapı nerede ama? Vay amına koyayım, bunu da buraya koymamız şans mı? <laughs> Evet arkadaşlar, işte diyeceksiniz ki siz sen bunu nereden yaptın, hile kullandın falan filan. Arkadaşlar sağ aşağı bakar mısınız bir? dört yüz on altı. Bir de durduğumda bir, bir dakika göstereceğim de size. Niye olmadı ya? Şuraya. Allah Allah. Heh. Bakın arkadaşlar, orada fase oluyor. Hani blok şeyinin altında fase oluyor. Hani şu e, Toroman var ya. Toroma tıfı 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 işte o. Onun bak fase iki işte, yani diyor ki level ikidesin. Level derken şey e, adı neydi lan? Gelişim iki işte, anlayın. Gelişim ikidesin. Kazıyoruz arkadaşlar, evet. Ben bir salaklık yaptım. Aa! Taş, dur bekle. Başların kızları taş, dur dur. Lan bu ne? Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Kürek olmazsa olmazımız, evet. Ben zombileri kü kürekle öldürüyorum. Onun şom ağzını. <laughs> Arkadaşlar level atladığımız için yani veriyor artık böyle şeyleri. Vermeli de. Hele hele kas kas. Arkadaşlar bu arada biz şey yapacağız. E, farm, zombi farmı. Haberiniz olsun. O, o e, yapmamız için de bir sürü taş lazım. Ver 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 adam. Arkadaşlar bu arada si Uy. Hele vere. Hele vere vere vere. Tık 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 tık. Hadi git lan. Artık evcil hayvanımız budur. Yahoo. Amına koyayım, açıl. Zombi mombi çak çak şimdi sikecek bizi. Arkadaşlar bu arada okçu da çıkıyor. Gelir bizi sikebilir. Haberiniz olsun. Şimdi ben şey yapacağım ya. Bir tane taş ka kazma yapacağım. Kazma lazım bana. Kılıç mılıç lazım değil şu an. Hadi. Darivanda kazanam kaz kaz kaz. Oo, tahta sen çıkar mıydın ya? Arkadaşlar bu arada gelişim falan yapacağız. Ben onu onu. Oo canım kardeşim benim. Üstündeki şeyi bana ver. Üstündeki şeyi bana ver. Üstündekini ver. Üst... Senin gibi zombiyiz. Arkadaşlar bir ve bir de atarım onu istersen. Ça çu çu. Bir daha gel gelsin ya, ya, ya yapacağım. Ama zırhlı falan olsun.
Sikik seni. Haydır lan sen, haydır lan sen, haydır lan sen. Lan vuramıyor bana. Aa. Yanlışlıkla elimden kürek gitti. Tamam arkadaşlar dur bir. Arkadaşlar bu arada neden yanımızda kardeşim yok diye soracaksınız. Çünkü e, şu an o yok, yani hasta. Belki yarın gelir ama Minecraft'ın bir onun bu ne? E, brrr, cibili dom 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 yeah, yes. Arkadaşlar bu arada bu cibili dom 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 diye bir şarkı var. Tamam bi biliyorsunuzdur zaten. Ünlü, ünlü olmuş amına koyayım adam. İşte adam göbeğini sallayarak milyarder oldu amına. <laughs> Bir göbek sallama lan. Ne var onda? Oo, kes kes kes. Evladım niye geliyorsun? Siktir git ya. Evet. Evet kızlar. Şimdi ne yapıyoruz? Millet istiyor. Hop dört yüz altmış yedideyiz arkadaşlar. Level atlayana kadar da. Oho. Arkadaşlar şimdi kendimizi şey yapalım. Fullleyelim. Ha ha zenginlik. Zenginlik dediğimiz de amına koyayım. Taş kılıç. Taş kılıç, taş balta. Şimdi diyeceksiniz ki sen ne yapacaksın o taşları? Size hediye edeceğim. <laughs> Şaka şaka. Gül, gülün diye yaptım. Bakıyorum suratınız asık arkadaşlar. Bu ne lan? Ay seni sikeyim. Arkadaşlar şaka maka bir yana. Yani oyunu oynuyorum. Belki yarın korku oyunu da atabilirim. Ya zaten ben bu videoyu bu bugün atacağım. Yarın da belki şey atarım ya. Korku oyunu falan. Öneriniz var mı arkadaşlar ya korku oyunu? He? Söyler misiniz bana? Bu ne yaptım amına koyayım ben? Lütfen arkadaşlar korku oyununuzu bana tavsiye edin. Mobil oyundan ama valla bende şey yok, bilgisayar. Alacağım ben. Bir, bir boş ver, alacağım ben, alacağım. Söylemeyin yılını. Ay ay. Bilgisayarım olduğunda ilk işim Getting Over çekmek. Diyorlar ki çok sinir ediyormuş. Mouse'unuzu falan kırabilir misiniz? Abi siktirin gidin oğlum, o kadar da değil ya. Oo, bu ne de deri ceket. Yerim seni bebeğim. Ne oldu lan ona? Ha çıktı burada ama. Oo, on tane kılıç yani şey balta, adını unuttum ama.
Dariva. Ay kanadımı ke kesti adam. Her neyse boşver, kesilsin kanadım, bir şey olmaz. O sandık reis kesil bakayım. Sökül lan paraları puşt. Evet arkadaşlar, birinci bölüm güzel mi diye soracaktım. Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Şerefsizlik. Ha ha. Hadi dört yüz doksan dört yapıyoruz arkadaşlar. dört yüz doksan beş, dört yüz doksan altı, dört yüz doksan yedi, dört yüz doksan sekiz, dört yüz doksan dokuz, beş yüz bir mi? Nasıl? Woo! Zengin oldum. Evet arkadaşlar, kazıyoruz. Kazmaya devam ki. Oha, ben niye bunları kesiyorum lan? Ben, ben de diyorum bu niye gelmiyor? Aa! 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 Yarra. Ya yine mi sen geldin kardeşim benim? Siktir git ya. Ee, takmayacağım ya. Atıyorum ben bunu dışarı. Hadi atmayayım, lazım olur şimdi. Ölürüz ölürüz muhafazallah. Ha ha. Ya ölsek de bir şeyimiz gitmiyor ki. Sadece kötü mü oldu ya bilemedim ki. İkide bir aşağı atlıyorum. <laughs> Ölmüyorum ya. Ölüyorum da. Şey gitme. Akşam oluyor arkadaşlar. Sikiyim. Tövbe yarabbim. Senin amınıza koyarım ulan. Sizi sikerim ulan. Senle de V S atarım ulan. Ha, V, V S atacaktım da giremedim içeri. Son anda. Ha. Evet, kazıyoruz. Arkadaşlar ben bir bu beş yüz ya, ben bunu bir altı yüz yapayım ge geleyim ya. C canınız manınız şimdi sıkılır.
Ama ben Minecraft'ı sileceğim.
Arkadaşlar tabii ki yapamadım. Arkadaşlar altı yüz yapamadım. beş yüz yirmi beş iki üç <laughs> tane tek kazdım. Ama e, kardeşim geliyor. Hastalığı falan siktir et geliyor. Hadi bekle ben durdurayım onu halledeyim. Lan dur durmadı. Ya oğlum ya. Evet arkadaşlar. Geldi. Ben bunu ilk gördüğümde zombi sandım, öldürecektim ya. Niye vuramıyorum lan?
Evet.
Allah Allah. Amına koyayım.
<laughs>
Ee, dur hele aşağı atlasana bozu bozo. Aşağı at. Arkadaşlar harbi vuramıyorum lan. Aşağı atla hele. Şş. Aşağı atla. Nerede? Bakayım ölecek mi?
Bir saniye dur dur. Ayarlara bir bakayım lan, ne oluyor? E, hayatta kalma diyor bu. Tamam, hayatta kalma. Tamam varasyalar. Tamam, nerede? Nerede? Durun arka. Ha, aa öldü tamam. Arkadaşlar herhalde o hayatta kalma şeysi şey olunca. Al al. Ha, al al sen şey sandıktan al direkt. Var orada şey meys. Al al al. Ka ka kalışmışların hepsini al. Bak deri göğüslük de vardı. Kılıcı da al. Al sen al al. Sen kas, ben burada boş işler yapacağım. Arkadaşlar dur ışığını açayım ya. Ayıp oldu şimdi size de, özür dilerim. Ben biraz çiftleştirme yapacağım ya. <laughs> Biraz kaldır yani şey yapalım. Kazanam kaz. Şşt babuş ne yapıyorsunuz lan? Götürün mi? Hadi gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Besle. Besle. Çiftleş. Besle. Bir de şunu besle. Arkadaşlar renkli renkli çiftleştiriyorum. Renkli çıksın diye. Çıkmadı mı? Ya oğlum ben bir şey yapmam lazım ya buraya. Terbiyesiz ahlaksızlar. Gelin buraya terbiyesizler. Ahlaksızlar. Aa sen çiftleşme. Ay yazık. Sen benim yagamı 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 başlayayım da. Arkadaşlar benim şey yapmam lazım ya artık. Yani bıktım, Harun kazıyor. Her şeyini bana atıyor. Ha. Bana şey lazım ya. Koyun yünü bende var tam. Ha bak işte işte işte. Yosun örtüsü. Neyse valla hiç bilmem ama. Bunu şey yapmam lazım buraya, bekle. Üç tane aldım. Valla. Bir tane daha lazım. Heh. Çıkıyor muyuz? Evet adam tamam. Şuna da yap. İki saat uğraşmayalım ama. Ne çekil lan buradan. Siktir git. Bir saniye. Anam! Harun öldürme Harun. Dur çık sana buradan. Çık çık çık. Çık sen dur. Çık. Ananı. Vur vur vur. Bir şey verecek o bize. Vereceksin değil mi hanımefendi? Hanımefendi kız Ayşe. Ne verdi? Bakayım. Bir sikimi de vermedi amına koyayım. Sana geldi mi? Yok gelmemiş arkadaşlar. Lan oğlum niye orada kazıyorsun salak? Şuraya çık kaz. Bak benim olduğum yere çık kaz. Kalsın orada ya. Üf, ne yapacağım? İşte vışt vışt vışt. Ananı sikim kapat.
Hosiktir. Ay hepsi gitti. Arkadaşlar videoyu gördünüz değil mi? Aa gitti hepsi. Ay. Gitti ya. İnşallah size öyle bir şey olmaz. Sikeyim ben bu şimşeği ya. Öf salak ya. Harun ya. Mal ya. <laughs> Çekilsene ya. Arkadaşlar beş yüz kırk dokuz olmuş. Biz bunu bir yapak gerek ya. Arkadaşlar bu arada biz altı yüze geçtik. bir, iki daha yeni bir sandık verdi. İç, içinden şunu verdi. Bir de lav. Bir de nerede lan o? Ee, demir kazma verdi. Ekmek verdi. O kadar. Valla. Oğlum kapı nerede? Sikeceğim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Biz e, kasacağız. E, yani şey için, farm için bayağı bir taş toplayacağız. Benim aklımda zaten şey vardı. Taş var mı lan sende? Varmış bende bayağı fazla. Dur bekle ben şunu şöyle yapayım. Arkadaşlar gözünüzün önünde yapayım da bunu. Ha tamam eyvallah Harun. Ben zaten yapacaktım onu. Arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Nasıl yapılıyordu lan? Unuttum ha valla. Dur bir dur. Nereye gidelim amına koyayım ya. Öf. Unuttum hacı ya. Acaba nasıl yapılıyordu? Valla hiçbir fikrim yok. Mavi yazma, mavi yazma. Her neyse ben niye şarkı söylüyorum? Efkarlandım. Harun sen mi attın bu taşı? Tamam. Sen. Arkadaşlar o, o atmış. Ee, sesini hani neden duymuyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü ben izin vermiyorum. Konuşmasın. Yeterince konuşuyor zaten oğlum. Hacı acaba olur mu ya? Bil, bilmiyorum, bilemiyorum ki. Şunu ka kapat. Evet arkadaşlar olmayacak böyle biliyorum. Şunu o yüzden kıracağım. Bir tane yap. Oh my god. Nobody. Şöyle yap. Sen Ahmet. Aynı mı oldu lan acaba? Yok olmadı aynı. Aynı değil şu an. Mavi yazmam. Sandık mandık çıktığında yazarım.
E. Aa oldu oldu. Vallahi işe yarıyor. Vallahi ben buradan taş kazarım acı bir sürü. Yarrak mı oldu? Ne oldu? Lav gitti ya. Ya sikerim. Lav gitti ya. Öf. Senin amını sikerim ha yarram. Ne vuruyorsun? Hacı. Bizim envanteri koru yok muydu lan? Niye bir sürü eşya saçıldı her yere? Oğlum tamam lan dur dur. Şşş. Bekle. Sende bir sürü eşya varmış lan. Oha. Maşallah maşallah. Nazar değmesin inşallah. Diğer ayaklık nerede? Ayaklık nerede la? Ah, ah, hepsi benim. Arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Lavımız falan hepsi bok oldu. Allah'a emanet olun. Götünüze mu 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 mukayyet olun. Hadi görüşürüz.